Akordu da fena duyulmuyor Hikmet amca. İyi görünüyor.
Sen nereliydin Naci?
Benim babam Artvinli ama ben Ankara'da büyüdüm.
Çal bakayım sizin oralardan güzel bir şeyler uşağım. Geç otur şöyle, gel.
Koyverdun gittun beni, oy koyverdun gittun beni. Allah'ımdan bulasın, oy Allah'ımdan bulasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Sevdum senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdum böyle ağlar, sevdum böyle ağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdum böyle ağlar, sevdum böyle ağlar. Gelevera deresi, oy gelevera deresi. İki dağın arası, oy iki dağın arası. Yüzünden silinmesin, yüzünden silinmesin papatyamın yarası.
Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni, yine bana kalasın. Sevduğum senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen, oy sevdun böyle ağlar, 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 sevdun böyle ağlar.
Ciğerimizi dağladın durduk yere. Ben sana klasik bir şeyler çal dedim ama yok yere gamlandık.
Hikmet amca yanlış anlamışım. Pardon.
Baba ben sana ilacını getirmiştim de.
Safiye de öğrenmek istiyor piyanoyu. Naci öğretsin sana. Benden iyi çalıyor. Parmakları biraz kısa ama olsun.
Baba boş ver şimdi, hiç yormayalım. Gerek yok öyle bir şeye.
Mesleği çocuğun bu ya. Otur öğretsin işte. Aman bu itirazlarından yıldım artık Safiye. Allah sana sabır versin oğlum.
Gelsene Safiye.
Naci sen de başlama ne olursun. Ne yapacağız? Oda orkestrası mı kuracağız sanki? İşim gücüm var benim zaten.
Kurarız belki. Hadi gel gel. Gel sen. Gel.
Yok Naci olmuyor. Beceremiyorum ben, yapamıyorum. Uğraşma hiç.
İster misin evimizde bir piyanomuz olsun? Akşamları çalarız. Bak kapa gözünü. Kapa kapa. Dinle.
İstemez miydin evimizde? Cama yağmur vuruyor, yağmur damlıyor. Sen karanfilli bir çay demlemişsin. Ben piyanoda bizim şarkımızı çalıyorum. Geliyorsun, başını omzuma yaslıyorsun. İçeride bir bebek ağlıyor. Gene uyandırdın diyorsun. Halbuki bu onun en sevdiği ses biliyoruz, piyano sesi. Dedesine çekmiş diyoruz. Tommy geliyor. Elleriyle kestane ayıklamış bize, onu getiriyor. Sen bu sefer geri çevirmiyorsun. Bir tane alıyorsun, ağzına atıyorsun. Güzel olmuş diyorsun. Mutlu oluyor o da. Dördümüz mutluyuz. Canım, bunlar olsun artık hayatımızda. Bunlar olsun. Hayalde kalmasınlar. Bu kadar yakınken durmayalım.
Naci yapma ne olur şimdi. Baba görürse hoş olmaz.
Neyi görecek Safiye? He? Seni ne kadar çok sevdiğimi mi? Nasıl sevdiğimi mi? Neyi görecek?
Yapma işte, hoş değil yani bunlar.
Safiye, şu anda seni değil anneni duyuyorum. Bak canım, sevmek, dokunmak, sevdiğine sarılmak bunlar kötü şeyler değil. Kötü olan ne biliyor musun? Onun şu anda bu odada bizimle birlikte olması. Her mutlu anının hesabını sorması sana. Kötü olan şey bu, biliyor musun?
Ama merak etme. Onun sesini beraber bastıracağız.
Nasıl bastıracağız Naci? Piyanoyla mı? Ha? Klarnetle mi yoksa?
Sabırla Safiye. Sabırla. Yarın devam ederiz.
Ben yapamam hiç. Boşuna uğraşma sen. Yapamıyorum, olmuyor yani.
Ben hiçbir öğrencimden umudumu kesmedim Safiye. Yarın görüşürüz.